Kastamonu'nun hediyelik eşyalarını size tanıttık. Bir de fanilası var ki şile bezi kadar önemli. Hadi içeriye girelim, onu da bize ablamız anlatsın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz ablacığım?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz efendim.
Ne yapıyoruz? Bu ne cihazı böyle?
Kastamonu Fanilası efendim.
Kastamonu fanilası çok meşhurmuş burada.
Kastamonu fanilası çok meşhurdur. Yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar efendim. Tereme rahat olur yani. Yazın çok rahat olur. Bluz olarak da kullanılabilir.
Peki fanilayı böyle mi yapıyorsun?
Evet. Böyle makineyle dokunuyor.
Ne mak- makinenin adı var mı bu makinenin bir adı?
Ya bunlar eski makine olduğu için tüp diye geçiyor.
Siz de o eski geleneği koruyup bu şekilde devam ediyorsunuz.
Evet. Evet, aynen öyle. Bunlar normal atlet olarak kullandığımız fanilalar.
Evet. Aa, tiril tiril yalnız.
Böyle. Evet, yüzde yüz pamuktur bunlar.
Belli yani çok şey oldu. Evet.
Pamuklu olarak, bluz olarak kullandığımız fanilalarımız.
Ya küçücük bunlar. Bunlar tabii kadınlar için değil mi?
Tabii ki de.
Bir de şey likralı gibi sanki böyle giyince açılacak gibi görünüyor.
Büyükler. Bunlar esnek olduğu için her bedene uyar efendim.
Her bedene uyar.
Evet.
Peki nedir bunların fiyatları? Kastamonu fanilalarının?
Kastamonu on beş liradan başlıyor. on beş yirmi beş değişiyor dantel.
Ya burada her şey çok ucuz. Bebek soruyorsun on lira on beş lira. Fanila soruyorsun on lira on beş lira.
Yöresel ürünlerimiz uygundur. Güzeldir.
Çok güzel. Başka neler yapıyorsunuz burada? Bak kırmızısı var, yeşili var, mavisi var.
Her renginden var efendim.
Yani rengarenk.
Evet.
Ee, bunlar kök boya mı? Nasıl yapılıyor bunların boyaması?
Bunlar kök boyadan yapılıyor tabii ki de. Çıkmaz, bozulmaz. Böyle.
Bozulmaz.
Evet.
Böyle mis gibi tiril tiril. Efendim kışın sıcak tutuyor, yazınsa serin tutan Kastamonu fanilası. Vallahi ben ilk defa duydum ablacığım. Vallahi ne diyelim efendim, artık Kastamonu'nun fanilasını da gelip alın buradan. Pişman olmayacaksınız. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Görüşürüz.